Çocuğu öldürmeye çalışıyor. Yakalamaya çalışıyor çocuğu. Oğlum uzaklaş diyorum. Çocuk da şimdi babası kavga ediyor. Yani doğal olarak, içgüdüsel olarak o da babasını savunmak istiyor çocuk. Çocuk da adama saldırıyor. İşte oradan taş maş atmaya çalışıyor kendince. on bir buçuk yaşındaki çocuk ne kadar taş atabilirse. İşte bir mermer parçasıyla vurmaya çalıştı. Vurmuş ki büyük ihtimalle de vurmuş. E, onu biraz sonra anlatacağım. E, bu çocuğu yakalamaya çalışınca ben oğlum git bıçağı getir dedim. E, zaten ben o dönem balon satıyordum. E, boş zamanlarda hem çalışıyorum, boş zamanlarda da balon satıyorum. E, o günlerde de şey vardı, bir e, panay, panayır gibi bir yer vardı. Oraya balon satmaya gidecektim. Hava biraz bulutlu, iş olmaz düşüncesiyle vazgeçtim iş çıkışı. E, çantalar elimde, balon çantasının içinde de bıçak var. Zaten çantalar falan dağıldı kavga esnasında. Bıçak da oraya düştü. Bıçağı gördüm ben. E, çocuktan ben o bıçağı istedim aslında. E, çocuk koşarak gitti. Dedim ha gitsin de tek uzaklaşsın ya. Maksat çocuğu uzaklaştırmak. Çünkü çocuğu yakalasa bir seksen boyunda adam. Yani tuttuğu yeri kırabilecek güçte. on bir buçuk yaşındaki çocuğun gücünden, kemiğin, kemiğinin gücünden ne olur? Kolunu tutsa kolunu kırabilir. Ben çocuğu uzaklaştırmak için gönderdim işte. Çocuk gitmiş neyse evden bıçak getirmiş. Verdi bana, adama gösterdim. Bak dedim bu işin sonu kötüye gidiyor dedim. Yeter dedim. Bak elimde bıçak var. Vurmak istemediğimi görünce bu daha çok şey yaptı. Yani vuramadığımı gördü yani. Vuramadığımı görünce bu daha çok cesaretlendi. İşte bana saldırıyor falan filan. Ben kürekle arkasından tutarken çocuklarına bağırdı, sesini duyuramayınca adam beni sürükleye sürükleye gitti, ziline bastı. E, ziline bastı, yeğeni vardı, oğlu vardı. Oğlu askerlik çağında, askerlik yapıp yapmadığını hatırlamıyorum. Askerlik çağında oğlu var, işte ondan bir iki yaş büyük yeğeni var, hanımı var. E, bir, bir kişi daha varmış, onu tanımıyorum. Geldiler bunlar. E, üç kişi onlar, bir de adam dört kişi, bir de karısı beş kişi. E, zaten ben de bıçağı elimde ama vurmayacağım belli yani. Ben uzak duruyorum, adam bana saldırıyor. Ben bıçağı elimden almasın diye böyle itekliyorum adamı sadece. Bak diyorum vuracağım, gelme üstüme. Adam resmen vur beni vur beni diye yalvardı. Bu önceki sataşmalarını hiç saymıyorum bile yani. Kavga esnasında adam vur beni diye yalvarıyor resmen bana. <coughs> E, yeğeni oğlu falan gelince işte e ben dedim herhalde kavgayı ayıracaklar. Yani adamda fazla yara bere yok. Bende de yok bir şey gibi görüyorum ama benim kulağım kesilmiş. Buram hep kan içinde kalmış. Ben farkında değilim. Ayırırlar dedim yani ortada ciddi bir şey yok. Ayırırlar, kavga biter düşüncesindeyim. E bunlar beni indirdiler aşağı.
E, elimi tutmalarına da izin verdim o esnada. Yoksa bıçağı, elinde bıçak olan birine yaklaşabilmek mümkün mü? Vurmak isteyen adam hepsini vurur. Yani yirmi kişi olsun yirmisine de vurur yani. Zaten bıçak darbesini alan kaçar. Benim vurmak istediğimi, istemediğimi görünce bunlar ondan cesaret aldılar, indirdiler beni aşağı. E, üç dört kişi üstümde, ben yerdeyim. E, bu karaktersiz aşağılıkta geldi başıma, vurmakla hıncını alamıyor. Adam gözlerimi çıkarmaya çalıştı. İşte ben de bir elimle mücadele ediyorum adamla. Zaten diğer elimi tutmuşlar, üzerime yatmışlar. Kalkmam mümkün değil. Bunlar beni bayağı bir hırpaladılar. Ben de bıçağı bırakmak istemiyorum. Aslında bıçağı bıraksam belki onlar da beni bırakacak. Belki de vuracaklar. Ben kendi bıçağımla kendim ölmemek için, vurulmamak için bıçağı bırakmıyorum. Alamadılar elimden. E, belediye işçileri falan geldi, işte çöpçüler falan o, o anda demek ki oradan çöp mü topluyorlardı, ne yapıyorlardı? üç dört kişi geldi. Komşular, mahalledekiler yetişti. E, baktım adam almaya çalışıyor elimden bıçağı. Tanımadığım bir adam işte. Belediye işçisi. Ona verdim bıçağı kendi isteğimle. Yoksa almaları mümkün değil. Bıçağı verdim ama beni bayağı hırpaladılar. İşte gözümü çıkarmaya çalışıyor. Yüzüm gözüm tırnak içinde. Ee, yine baş edemedi. Zaten elimin biri vatandaşlarda. E, parmağını gözüme soktu resmen. Çıkaramayınca, ulaşamayınca resmen adam gözümü çıkarmaya çalıştı. Öldürmeye teşebbüs etti. Neyse, tamam dedim, lanet olsun. Olur böyle şeyler. İşte kavgadır, dayak da yemek vardır, dövmek de vardır. Ben çekildim bir kenara. Ben artık saldırmıyorum. Zaten fazla da saldıracak gücüm kalmamıştı. dört beş kişiyle on on beş dakika mücadele etmişim. E, çocuğum da benim yanıma gelmek istiyor. E, merdiven şey, bina arasıyla e, o, o karaktersizin bulunduğu yer bir aralık var. O aralıktan geçmek istedi çocuk. Çocuk oradan geçmeye çalışırken çocuğa tekme attı. Çocuğu yakalamaya çalışıyor. Mahalle sakinleri de geldi. dört beş kişi tutuyor. Ben adama hiç saldırmıyorum. E, adam bana saldırmaya çalışıyor. Vatandaşlar tutuyor. İşte çocuk o esnada yandan geçerken çocuğa saldırdı. Bir tekme vurdu çocuğa. Benim kan beynime sıçradı. Yani on bir, on bir buçuk yaşındaki çocuğa tekme vuruyorsun. bir seksen boyunda adam, abartısız bir seksen boyunda. Ben bir yetmiş dört boyundayım. O adam benden on santim kadar daha uzun. E, heybetli de bir adam. Tekmeyi vurunca benim beynim döndü. Zaten ben kavga bittiği anda e, yerdeki bıçağı almıştım ben. Gördüğüm bıçağı, çocuk evden başka bir bıçak getirdi ya. E, o bıçağı da vatandaşlara verdim. Kavga bitti. Ben hemen gittim o bıçağı aldım, cebime koydum. Dedim tekrar saldırırlarsa kendimi savunayım. Yani beş kişiye karşı e, mücadele edecek zaten gücüm kalmadı. E, o bıçağı aldım, cebime koymuştum. Çocuğa vurduğunu görünce beynim döndü. Dedim ben şunun bacağını koparayım.
E, bacağına doğru bıçağı savurdum. E, o karaktersiz de e, bıçaktan güya kendini savunacak. Ya senin o bıçağı tutman zaten mümkün değil yani. Bir yerini kesecek. E, o da içgüdüsel olarak galiba aşağı eğildi bıçağı tutmak için. Ve bacağının alt kısmına salladım hatta ama isabet etmeseydim gerçekten koparacaktım yani. O derece beynim döndü. Yani vurma işte cezaevi de aklıma geliyor işte o esnada film şeridi gibi gözlerinin önünden geçiyor. En azından dedim bacağına vurayım işte yaralamadan ceza alırım diye düşünüyorum. Ee, o da aşağı eğilince onun bileğiyle benim bileğim birbirine denk geldi. Buradan kaydı. Tabii bu eline denk geldi, ben böyle anlatıyorum. Buradan kaydı. Adam da ayağa kalkınca karnına gitti. Karaciğere yakınmış bıçak darbesi. Ee, benim üstümde işte şey yaparken, seyyar satıcılık yaparken kullandığım bıçak. Ekmek bıçağı değil. Ee, hatta o şeyde bir komşuyla da pek aramız iyi değildi. O komşu da gitti evden bıçak aldı diye bana şahitlik yaptı. Ya yalancı şahitliğin bu dünyada cezası olmayabilir. Ahirette çok büyük cezası var. Ya bunu o kadın o an için algılayamamış mıdır? Yoksa bana hırsından mıdır? Gitti evden bıçak aldı geldi. Adam orada tek başına dikiliyordu. Kasten geldi vurdu dedi. Halbuki hiçbir şey yapmadan dikilmiyordu yani. Onu birkaç kişi tutmasına rağmen e ben de bıçağı alıp işte bağırarak gidince beynim döndü çünkü çocuğuma vurduktan sonra. E yanındakiler işte bıçaklı adam geliyor doğal olarak kaçacaklar. E, her taraf herkes kenara çekilince o adamla biz baş başa kaldık. İşte bıçak e, karnına saplandı. E şimdi az önce de dediğim gibi film şeridi gibi hayatım gözlerinin önünden geçiyor. Baktım bıçak darbesi karnında. E, sabıkam da var zaten. E, zaten sabıkalı biri e, hakim karşısına çıktı mı otomatikman potansiyel suçlu gözüyle bakılır. Bu adam potansiyel suçlu derler. Zaten önceki olaylarda bıçaklama vesaire. E, dedim ben bunların hepsini temizleyeyim gideyim yani, bir daha cezaevinden çıkamam. Şimdi nereden baksan dedim bana yirmi sene ceza verirler. Hepsini temizleyeyim gideyim düşüncesindeyim. İşte sağlıklı da karar veremedim. İşte çocuklar bacağıma sarılıyor, ağlaşıyorlar falan. Eşim ağlıyor. E, beni tutmaya çalışıyor. Zaten eşimin yapabilecek hiçbir şey yoktu. Ayıram, ayıramadı bile yani. E, sekiz on kişinin arasında kalmışım. Kimi ayırmaya gelmiş, kimi dövmeye gelmiş. Eşim de yaklaşamadı. Zaten yüzüm gözüm dağılmış. E, o an için sağlıklı karar veremedim. Dedim ya lanet olsun. Yani yine bize hapishane göründü.
E, hiç istemediğim bir şeydi. Bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Aynı bıçak darbesini ben almak isterdim. E, benim yattığım cezayı onun yatmasını isterdim. Yani ben o insandan o kadar çok nefret, nefret ediyorum ki onun beni vurmasını tercih ederdim. Hapishaneye girmektense hapishanenin bu kadar lanet olduğunu açık ve net olarak e şimdi söylüyorum. Mahkemede bunu böyle söylemedim tabii. Pişman olduğumu söyledim. İşte kastım olmadığını söyledim. Onun beni öldürmeye kastettiğini söyledim ama ben sabıkalıyım. Bana ne kadar güvenilir ki? Kim bana ne kadar inanır ki? <coughs> Neyse. Girdim içeri ben. Zaten beni kimse tutmuyor ya. Girdim içeri. Adam hiç şey yapmadı bile yani. Bıçak darbesini almış gibi görünmüyordu yani. Adam bıçağı yedi işte. Karnına baktı. İşte kan var biraz. E ben bıçağa baktım batmış mı kan var mı diye. İşte bıçakta da kan var. Çıktım yukarıya. İkinci katta oturuyorum biraz önce söylediğim gibi. E, yaktım sigaramı, sakinleşmeye çalışıyorum. E, polis geldi, kapıyı çalıyor işte. E, ben çıkmak istemedim. Polisler aç kapıyı, kıracağız bilmem ne. Ya arkadaş kaçmıyorum bir yere dedim yani. Gitsin şunlar, ambulans gelsin, arayın ambulansı, zaten aramışlardır dedim. Ambulans gelsin, bunlar gitsin, ben ondan sonra çıkayım. Neyse o da tamam dedi, aç kapıyı dedi, içeride bekleriz dedi. Benim çocukları açmışlar kapıyı. E, hani sabıkalıyız ya. Hani bir suç işlemişiz ya. Polis bana evimin içinde sigara içtirmeyecek ya. Düşünebiliyor musun? Olay olmuş, yüzüm gözüm dağılmış. E, o kadar darbe almışım. İşte söndür sigarayı, söndür sigarayı. Ya arkadaş dedim, burası benim evim. Ne yapacaksan karakolda yap. Ben dedim vatan haini değilim işte. Hasbelkader bir olay olmuş dedim yani. Müsaade et de dedim, rahat rahat sigaramı içeyim, sinirimi, sinirimi atayım dedim yani. Çocuğumu öldürmek üzereydi adam dedim. Neyse o da biraz insan evladıymış ki iyi tamam iç sigaranı dedi. O da benimle birlikte beklemeye başladı. E, adam bir on dakika falan bekledi ki bu on dakika zarfında adam ayaktaydı yani. İyi dedim, bir şey olmaz. Ya ölümcül bir darbesi yok. Karın boşluğuna denk geldi diye düşündüm. Zaten yukarıdan da bakıyorum işte ara sıra kanı falan görüyorum. Karın boşluğunda. Öldürücü bir darbesi yok, bir şey olmaz dedim. İşte birkaç sene yatar çıkarız. Ya hatta birkaç pardon birkaç sene yatar çıkarız da değil yani. E, insan evladı gibi bir ifade veren olursa dedim, o beni öldürmeye teşebbüs etmiş. E, sabıkalı olduğumdan dolayı itibar edilmez. En en fazla dedim bir iki sene yatar çıkarız düşüncesiyle. Teslim olduk işte, gittik.